Şimdi yüz tanımayı aktifleştireceğim. Bastık. Evet tıkladık. Şu anda hazırlanıyor diyor. Şimdi sağ ayna, sol ayna ve tavanı yapmamızı istedi kafamızı. Sol ayna, sağ ayna ve yukarı aşağıya yaptım. Evet. Şu anda yüzümüz tanıtıldı. Şimdi deneyeceğiz. Tamam'a tıkladık. Aracı beklemeye aldım. Ve indim. Kilitledim. Ekranlar kapandı. Açtım. Ve girdim. Ve anında beni tanıdı. Merhaba Gürhan dedi. Açtık aracı. Hiçbir şey yapmadan kendi kendine ayarladığım özelliklere geliyor.